Kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Pandemi sürecinde fedakarca çalışan öğretmenlerimizi, zorlu bir süreçte yaşayan öğrenci ve velilerimizi tebrik ediyoruz. Önümüzdeki eğitim öğretim süreciyle ilgili iktidar karar verirken il ve ilçelerin yöneticilerinin de sesine, kararlarına kulak vermesi gerekiyor. İsabetli adımlar atılması için. Biz iktidarın Türkiye'de reform yapabilecek moral ve motivasyonunu artık kaybettiğini düşünüyoruz. Elbette adalette reforma ihtiyaç var ama bu reform kanunlarla değil, zihniyetlerle yapılmalı. Perişan olan ekonomide sil baştan bir reform yapılmalı. Tüketim, israf anlayışından vazgeçilip üretime dönülmeli. Bir diğer reform gereken konu ise demokrasidir. Türkiye kontrol edilemeyen başkan sisteminden mutlaka kurtulmalıdır. Verilen verilere göre iki bin yirmi Ocak döneminde kapanan gerçek kişi ticaret işletmelerinin sayısı yüzde on altı nokta altmış bir artışla on beş bin yedi yüz kırk beşe, kapanan şirket sayısı ise yüzde on iki nokta altmış yedi artışla on bir bin iki bin yirmi üçe çıktı. Böylece on aylık dönemde yirmi altı bin dokuz yüz altmış sekiz iş yeri kapandı. Covid on dokuz ile alakalı eğer söz konusu turizm ise her türlü pandemi tedbirinden taviz verilebiliyor. Millete sokağa çıkmak yasağı, turistlere ise her türlü serbestlik uygulanıyor. Hatırlarsınız, biz daha önceki yaptığımız açıklamalarda turizme destek verildiğini, gelen turistlerin maske takmadığını, bu hafta sonu tekrardan Afyon'umuza gelen Rusya'dan gelen turistler kırk beş kişilik kafile halinde maskeleri yoktu. Yani milletimiz sokağa çıkmamışken, maske mesafe kuralı polis ve zabıta kontrol ederken Rus turistlere niye kontrol yapılmadı? Bunu hatırlatalım. Yine bir devlet esnafının dükkanını kapatıyorsa kapatma kararından önce destek paketlerini açıklamak zorundadır. Şu anda esnafımız kapalı olmasının yanında işçisinin ücretini, vergi borcunu da veremiyor. İktidar esnafı yalnız bırakmamalıdır. iki bin ikide Türkiye'nin faiz ödediği miktar elli bir milyar T L iken iki bin yirmi yılında yüz yirmi bir milyar T L'yi buldu. Bu sene içinde tahmin edilen miktar ise yüz seksen milyar T L. Bu rakamlar kazancımızın nasıl faiz lobisine aktarıldığının en büyük işareti ve göstergesidir.